Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Benim evime, mutfağıma hoş geldiniz. Gerçi evimle mutfağım biraz bütün ev vlogu da en kısa zamanda geliyor. E, bu da aklımdayken hemen size aktarayım. Bugün menümde pide var arkadaşlar. İki porsiyon pidem var. Böyle gösterici dört gibi gözüktü ama iki porsiyon pidem var. Bir buçuk bana yetmiyor, yetmiyor, yetmiyordu. O yüzden iki e, porsiyon, yani daha doğrusu iki tane pidem var. İki porsiyon pide dediğim odur. Ee, pidem hazır pide değil arkadaşlar. Bayağı bildiğiniz kıyması e, elde, evde hazırlanan ancak pide salonunda e, götürdüğümüz böyle şeyi, kıymayı leğenle götürdüğümüz ve e, bunun sonrasında hamuruna sadece para verdiğimiz e, klasik geçmişteki e, pazar pidelerinden e, ya da böyle e, özel günlerde e, yenilen pidelerden bir tanesi e, o yöntemle hazırlandı. Pide nasıl hazırlandığını, için nasıl hazırlandığını falan size anlatmayacağım. Zaten bunlar herkesi tarafından bilinen gerçekler arkadaşlar. Ama hani, e, hazır bir pide değil. Ev yapımı, iç yapımı, e, içi ev yapımı bir pide. Bana afiyet olsun, size iyi seyirler olsun diyerek pidemden tadıyorum. Sayın izleyiciler. Valla ne varsa gerçekten eski tip fırınlarda var. Eski tip pidecilerde var. Yani yeni nesil çok alınmasın ama odun ateşinde pişen gerçekten çok daha verimli, çok daha tadı güzel oluyor. Onu belirteyim. Gündemimiz ne arkadaşlar? Gündemimiz şu. Gündem o kadar çok fazla ki aslına bakarsanız yani e, ülkede gündemden bol hiçbir şey yok. Ama ben arka arkaya belki de aynı güne denk geldiği için biraz Türkiye'deki e, spor profesyonelliğinden bahsetmek istedim. Ben bir sporcu, yani profesyonel bir sporcu değilim ama e, hayatımın her döneminde spor yaptım. Basketbolda oynadım. E, halı saha maçları da yaptık her erkek gibi. Ancak e, sonrasında tabii ki fitness'a e, devam ettik. Onunla alakalı işte hafta sonları, bazen hafta içleri. Orada da ne yapıyoruz? Günlük ben kendi, en azından ben kendi e, açımdan bahsedeyim. Günlük böyle rutin e, can sıkıntısını gerçekten sporla, o ter atmayla, o kondisyonla birleştirip günü e, geri kalanını daha güzel geçirmek, o stresten uzaklaşmak için bir yöntem. Ben spora böyle bakıyorum. Ama profesyonel spora baktığınız zaman gerçekten Türkiye'de enteresan işler oluyor. Ne oluyor diyeceksiniz.
Bu arada ben Galatasaraylıyım arkadaşlar. Ve şöyle e, bugün hem Galatasaray'ın gerçekten profesyonellik e, anlayışını, hem Fenerbahçe'nin profesyonellik anlayışını, hem de Beşiktaş'ın profesyonellik anlayışını eleştireceğim. Kimseye kusura bakmasın. Bunun yanında da e, Trabzon'un profesyonellik anlayışını öveceğim. Neden bahsettiğimi, bahsedeceğimi anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Galatasaray teknik yönetimini, teknik ekibini böyle arkadan işler çevirerek, bence duyduklarım, gördüklerim bunu işaret ediyor. Ee, böyle arkadan işler çevirerek tabiri caizse kapının önüne koyuyor. Yok, yollarımızı ayırıyoruz. Biz işte e, Fatih Terim dört bin bilmem ne sayılı üyemiz. Kendisine teşekkür ederiz. Ya ben bir kere Fatih Terimci, e, koyu bir Fatih Terimci değilim. Fakat şöyle söyleyeyim size, Galatasaray, Galatasaray takımının, futboldan bahsediyorum tabii ki, diğer branşlardan değil. Galatasaray futbol takımının bir başarısı varsa Avrupa'da, Türkiye'de elde ettiği futbol anlamında bu kiminle beraber oldu? Fatih Terim sayesinde oldu. Fatih Terim'in ekibi ve futbolcularıyla ve yönetimle beraber oldu daha doğrusu. Yani Fatih Terim tek başına gelip de tabii ki hiç kimseyi şampiyon yapmadı. Bir sinerji yakalanıyor. Güzel taşlar yerine oturuyor. Yönetim doğru kararlar, doğru zamanda ödemeler, işte doğru transferler, doğru beslenme, doğru spor anlayışı, taktik anlayışı, doğru rakipler, güzel rakipler, güzel hakemler vesaire vesaire. Sen bu adamı seçim kazanacağım diye o dönem e, bir malzeme demeyeyim de gerçekten Fatih Terim'in adıyla e, bir projeye başlıyoruz. Bu proje e, işte üç sene sürecek. E, gençleştirme projesi bunun adı. Çok güzel. Çok güzel. on numara. Türkiye'de her branşın, özellikle futbolda olması gereken, katlanılması gereken bir bakış açısı. Sonuna kadar destekliyorum. Galatasaray Fatih Terim'i göndermeseydi, e, bundan sonraki maçlarını e, şöyle söyleyeyim. Yani en asgari düzeyde alsa zaten küme düşmeyecekti. Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın, Trabzonspor'un ve diğer hani şampiyonluk görmüş ya da görme olasılığı olan takımların çok küme düşme olasılığı yok. Özellikle dört büyüklerden bahsediyorum. Tabii diğerleri için aynı şeyi söylemem belki ama Yani bir yolda devam ediyorsun. Yola çıkıyorsun. Yola çıkarken şartlarınızı birlikte anlatıyorsunuz. Ona göre bir planlama yapıyorsunuz. Şartların kötü giderse, yani durumun kötü giderse nereye varacağı belli. Sen yolun ortasında olağanüstü derecede anti profesyonellik gösterip hocayı değiştiriyorsun. Ve öyle bir değiştiriyorsun ki yani bunu gerçekten anlaşarak falan değil ya. O geçin abi bu hikayeleri. Anlaşmışlar yok bilmem neymiş de yok tazminat olmayacakmış da. Ya bu bunlar kendini şirin göstermek için yapılan bence davranışlar. Galatasaray Başkanı, Galatasaray Başkanlık makamına yakışmayan şeyler. Bence hiç profesyonelce olmadı. Gel gelelim Fatih Terim gerçekten senin bir efsanen. Başarılı olur, başarısız olur. Başarılı olduğu zamanlar, başarı e, hissettirdiği, yarattığı e, ekibiyle bunu hissettirdiği zamanlar çok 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 daha fazla. Ancak başarısız olduğu zamanlar da var ama gönderilme şekli, gönderme şekli, e, bıçak gibi kesme şekli böyle olmaz arkadaşım. Böyle profesyonellik olmaz. İnsanları istifaya zorlayacaksın, e, yollarını ayıracaksın. Ondan sonra yok işte bize yaşattığın için çok büyük teşekkür ederiz. Yok bilmem ne. Ya dört e, gün önce, işte dört beş gün önce bir tweet atıyorsun. Hep beraberiz. Yok işte birbirimizi destekliyoruz. Bu proje devam edecek. O dört günde ne oluyor abi? O dört günde ne oldu yani? O dört günde ne olmuş olabilir? Yok işte bir günde insanlar değişir, her şey değişir. Tamam, doğru. Bir günde çok şey değişir ama o dört gün içinde ne oldu? Yok adamı yardımcı olarak getirecektik de biz anlaşmamış, anlaşmadık, kimseyle konuşmadık ama on dakika sonra anlaşmış, anlaşmıştık. Bunu e, işte hocaya söyleyecektik. Hocaya söylemedik. Ya böyle bir böyle bir durum olamaz. Böyle bir profesyonellik olamaz. Mesela sen şimdi bu yeni teknik direktör geldi. Yolu açık olsun. Çok büyük, önemli bir insan, bir figür değilim bu aşamada. Ancak Galatasaray'ı e, takip ettiğim bütün yerlerden çıktım. Çünkü bu tip kararları, bu tip yönlendirmeleri, bu tip anti profesyonel, profesyonel olmayan davranışları görmek istemiyorum hayatımda artık ya. Sıkıldım yani. Bir spor dalında ki spor dalından para kazanılıyorsa, büyük bir ticarethane şekline dönüşüyorsa orada başka bir rant oluşuyor. O da ayrı bir konu ama Yani ee, sadece spor olarak kalsa çok daha güzel olurdu ama maalesef kalmıyor. Bir de bu spor para kazanıyorsun. Para kazandığın yerde bir prof- profesyonellik olmalı. Ama e, sen bütün işte yardımcılarını gönderiyorsun. Bütün ekibini gönderiyorsun. Göndermekle daha doğrusu işte bir ortaya bir fikir atıyorsun. Sonra diyorsun ki hoca niye böyle yaptı? Niye şöyle yaptı? Yok son e, maçlarda iyi değildi. Yok bilmem neydi. Yok biz ona işte sportif A Ş'yi görevlendirmek istedik. Yok işte ne bileyim beraber hoca seçelim dedik. Ya birisi sana gelse dese ki ya başkan bırak Allah aşkına bu işleri. Gel beraber biz sahaya inelim de e, teknik direktör yardımcısı olalım falan dese aynı. Aynı şey, aynı bakış açısı. Dolayısıyla çok fazla uzatmayayım. Ne Galatasaray'da, ne Fenerbahçe'de, ne Beşiktaş'ta. Beşiktaş bence hayatın en büyük hatasını yaptı. Gerçi Sergen Yalçın e, ayrılmak istedi galiba e, diye öyle duydum. Öyle okudum. Öyle işte yorumlar falan vardı. Ancak bence Sergen Hoca yani dediğim gibi Beşiktaş, Fenerbahçe, Trabzonspor küme düşmeyecek takımlar zaten. Sezon sonuna kadar gitmeliydi. Ömrünün sonuna kadar bence gitmeliydi. Ya her sene e, bir takım şampiyon oluyor. Önemli olan bir spor dalını icra edebilmek olmalı bence. Ki araya paralar, milyon dolarlar, rantlar devreye girince bu iş bu kadar kolay olmuyor biliyorum. Ancak bence öyle olmalı. Bir taraftardım. Artık bir taraftar da değilim. Zaten son zamanlarda bu kavgalar çok boş geliyordu. Şimdi bundan sonra inanın daha da boş geliyor. Fenerbahçe bir takımdan, yani kendi futbol takımından birini gönderiyor. Teknik direktörünü. Bence niye getirdiği Fenerbahçe'de arkadaşlar kızmasınlar. Bence niye getirdiği zaten belli değil. O adam buraya niye gelir? İkinci defa niye gelir? Bir başarı yoktu. Hani başarılı olur da, başarılı olabilme potansiyeli olur da tekrar getirsin. Bir daha getirsin, bir daha getirsin, bir daha getirsin ama başarısızlık üzerine niye bir daha getirsin bilmiyorum.
Sanırım bir Kızılderili atasözüydü. Yanlışım varsa lütfen düzeltin. Aynı derede akan suda iki kez yıkanılmaz yani. Çünkü niye? E su zaten akıyor. Yani hayat akıyor. Geçiyor. Zaman geçiyor. Üstünden geçiyor. E, ikinci kez aynı suda yıkanamazsın. Başka farklı. Yani her an bir farklı e, sudur. Farklı olarak değerlendirmelisin. E, burada da bir başarısızlık varsa e, niye getiriyorsun? Fatih Terim geçen e, sene yanlış hatırlamıyorsam bir gol müydü? Bir gol farkıyla galiba değil mi? Bir gol mü? İki gol mü farkıyla şampiyonluğu kaçırdı. Şimdi sen adamı kapının önüne koydun. Nerede vizyonun? Nerede başarın? Nerede başarıya bakış açın? Nerede, neredesin yani? Neredesin? Nereden bakıyorsun? Yok, kalan vizyonu işte bu yeni gelen teknik direktörle, direktörle devam edecekmişiz. Ya yeni gelen teknik direktörün böyle bir vizyonu geçmişte yapmışlığı var mı? Yok. Ha şimdi tabii herkes gelen e, teknik direktöre yükleniyor. Ben de tabii cümle aralarında yükleniyorum kendisine ama sonuçta onu seçenlere benim lafım. Kendisi bir teknik direktör ve bir takım yönetmek isteyecek ve bu takım da e, bence Türkiye'nin en büyük takımlarından biri. Türkiye'nin en büyük takımı Galatasaray'dır. Türkiye'nin en büyük takımı Fenerbahçe'dir. Türkiye'nin en büyük takımı Beşiktaş'tır. Türkiye'nin en büyük takımı Trabzon'dur. Bunlardan hiçbiri e, bir tanesini çekin çıkarın aradan olmayacak. E, o yüzden bu takımların hepsi büyüktür. Hepsi köklü camialardır. İşte o kısmı geçelim. Dolayısıyla Türkiye'de spor dallarında diğer mecralarda da olmadığı gibi bir profesyonel davranış şekli yok. Bunu yönetemiyorlar mı? Bunu acaba o koltuğa oturunca fazla rant mı oluyor? Ne oluyor? Bir fikrim yok. Öngörülerim var ama bir fikrim yok. Kimi başkan işte ee, Teknik direktörüne haber vermeden işte bir e, kanalın altyazısında haber gönderir. Adam oradan öğrenir. Öteki takımı yerde yolda bırakır. Milli takıma falan gider. Sonra milli takımdan başka şekilde dışlanır, ayrılır. Sonra tekrar işte Galatasaray'ın başına gelir. Yani bunlar tabii ki bu tarafı söylerken bu tarafın da profesyonelliğinden bahsetmek lazım. Ama hiçbir profesyonel yaklaşım bence böyle gitmeyi, böyle gönderilmeyi hak etmiyor. Ama oldu. Yapacak bir şey yok. Ben de e, Fatih Terim şöyle bir açıklamada bulmuştu galiba. Ben Galatasaray'daki o işte düdüğümü astım falan diyordu. Sonrasında tabii geldi, dayanamadı. Bir daha olur, belki bir daha gelir. Başka bir zaman başkan olarak gelir. Bilmiyorum. Hayat e, herkese çok renkli şeyler gösteriyor. Ama bu tip yaklaşımlar bir sistematik yaklaşım değil ve yukarıdakiler eğleniyor. Aşağıdaki bizler de gerçekten bununla bir sohbet ortamı oluşturuyoruz. İşte ne bileyim, sinirleniyoruz. Karşı takımın böyle işte arkadaşlarımız varsa tutan onlara bağırıp çağırıyoruz. Bu tip bir e, profesyonelliğin gösterilmediği yerde olağanüstü derecede fanatiklik olunca da gerçekten işler çığırından çıkıyor ve fanatizm bir e, mekanizma haline geliyor. Benim gördüğüm o. Dolayısıyla bence Türkiye'ye bunu yerleştirmek, spora bunu yerleştirmek, aşılamak çok zor. Bu son alınan Beşiktaş'ta da bence öyle, Fenerbahçe'de de bence öyle, Galatasaray'da da bence öyle, bence öyle. Alınan kararlar, alınmayan kararlar, yöntemler e, ışığında çok e, profesyonelce yaklaşımlar ve davranışlar olmadığını düşünüyorum. Benim pidem bitti. Ee, size bahsetmek istediğim konu da bitti. Çünkü daha bunu saatlerce konuşuruz burada. Saatlerce konuşuruz ama anlatılacak şeylerin de bir sınırı olmalı diye düşünüyorum. Umarım beni izlersiniz. Umarım kanalıma abone olursunuz. Farklı içeriklerim olacak. Ee, bu sene içinde farklı beklentileriniz e, var biliyorum. Onları da karşılamaya çalışacağım. Bir sonraki sohbette, bir sonraki mukbang içeriğinde, bir sonraki yemek içeriğinde tekrar buluşmak üzere. Lütfen kanalıma abone olun ve kendinize çok dikkat edin arkadaşlar.